Herkese merhaba. YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Bugün de size çok güzel bir model göstereceğim. Öncelikle ip numaralarımı söyleyeyim hemen. 197 yeşil, 41 numara hardal sarısı, 356 çağla yeşili, 639 turuncu diyelim artık. Yazmam yağ yeşili Cenk marka. Tığlamam 2 zincirle. Tığlama için Oya Sandığım tığlama yazarak benim nasıl tığladığımı öğrenebilirsiniz. Videonuzda görüntü kalitesinde sıkıntı yaşıyorsanız sağ üst köşeden kaliteyi gelişmiş ve en yüksek seçenek olarak işaretleyebilirsiniz. Eğer videonuzda alt yazı varsa yine sağ üst köşede CC yazan yere tıklayarak alt yazıyı kapatabilirsiniz. Ayrıca videonun hemen altında abone ol kısmına tıklayarak da kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirdiğinizde de yüklediğim videolardan haber alırsınız. Bütün malzemeleri tuhafiyeden ve internet sitesinden de temin edebilirsiniz. Şimdi size yine çok güzel bir model göstereceğim. Hemen tığımı da göstereyim. 21 numarada tığ kullanacağım. 22 numarada kullanabilirsiniz. Eğer ki oyaya yeni başlamışsanız 21 numarayı tavsiye ederim. Evet. İpimi tığıma sabitledim. Ayrıca hepinizden videonun sonunda birer beğeni, birer yorum mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Mesela bu yazmama yaptığım oyalar çok beğeni aldığı için bu yazmama yine güzel modeller göstermeye devam ediyorum. Beğenilerinizle, yorumlarınızla yaptığım işe yön verdiğimi de söylemek isterim. Evet, bakın şimdi tığ battıma sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. 2, 2 alarak çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Tekrardan 1, 2, 3 zincir çektim. Yandaki tığ battısına girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir. Bir defa doladım. Sıradakine batıyorum. 2, 2 çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girdim, kapattım. Tekrardan 3 zincir çektim. Sıradakine kapattım. Başlangıçta 2 tane yeterli. Şimdi bir zincir çektim burada. Bir tane örümcek yapıyorum. Çok büyük olmasın, çok gergin de olmasın. Şöyle bakın.
Tığıma 2 defa doladım. 1, 2, 3. tığ battısına girdim. 1, önce 1, sonra 2, 2, 2 alarak 4 seferde tığımdan çıkardım. Bir zincir çektim ve buradaki trabzana sık iğneler yapıyorum. Bakın birinciyi yaptım. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8.'yi de tığ battıya kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Oyamın tersini çevirdim. Bir defa doladım. Şu aşağıdan sayıyorum bakın. 1, 2, 3, 4. Göz kararı ortaya da batabilirsiniz. Dördüncüye de batabilirsiniz. Buraya ikili bir trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Tepe kısma, tepedeki sık iğneye batıp ikili bir trabzan daha yapıyorum. Kafes yapacağız buraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip ön yüzü çevirdim. Bir defa doladım. Ortadaki trabzanın tepesine trabzan yapıyorum. İkili bir trabzan. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Ben tam olarak bu kısımda göz kararı batmayı tercih ediyorum. Şöyle tam ortaya göz kararı batıyorum. İkili bir trabzan yapıyorum. Bakın böyle bir kafes yaptık. Bir zincir çekiyorum. Bir tane örümcek, büyük olmasın. 1, 2, üçüncüye örümceğimi kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir. Şöyle bakıyorum örümceklerime. Evet, gayet güzel. 3 zincirimden sonra bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. İkili bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir sıradakine kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir bir defa doladım. Sıradakine ikili bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girdim, kapattım. Tekrardan 3 zincir sıradakine kapatıyoruz. Hemen hızlıca bir tane daha yapacağım. Evet, toplamda arada 3 tane yaptık. Bakın 1, 2, 3. Şimdi bir zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum.
Örümcekten sonra bir zincir çektim. Şurada çekmeyi unuttum sanırım. Evet, bakın burada bir zincir çekmemişim. Orada bir zincir çekmemiz lazım. Bir zincirimi çektim. 2 defa doladım. 1, 2, üçüncüye batıyorum. 1, 2, 3, 4 seferde çıkardım. Bir zincir çektim. Buraya 7 tane sık iğne yapmıştık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8.'yi aynı tığ battısına battım, kapattım. 6 tane zincir çektim. Bakalım 6 güzel mi? Yani aslında 7 çekilebilir burada. Bir de 7 ile deneyelim. 7 zincir çektim. Oyamın tersini çevirdim. Bir defa doladım. 1, 2, 3, 4.'ye, yani tam ortaya da diyebiliriz. Tam ortadaki sık iğneye batıyoruz ama batamadım. <laughs> Sık iğneleri sımsıkı yapmışım. Buraya ikili bir trabzan yapıyoruz. Bakın şurası gevşek oldu. Onu düzelteceğim. Gevşek olduğunda güzel durmuyor. Tekrardan bir defa dolayıp aynı yere batıyorum. İkili bir trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Tepedeki sık iğneye batıyorum. Buraya da bir trabzan yaptım. Şurası güzel olmadı. Kusura bakmayın. <laughs> Şu anda bunu sökeceğim. Biz burada en iyisi 6 tane yapalım. Zincirleri sımsıkı çektiğinizde, bütün oyayı sımsıkı yaptığınızda oya güzel oluyor ama inanın çok zorluyor. Evet bakın 6 tane yaptım. Zincir trabzanımı yaptım 4. sık iğneye. Tekrardan 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Tepedeki sık iğneye de bir trabzan yapıyoruz. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çevirdim. Bir defa doladım. Ortadaki trabzana batıyorum. Bir trabzan, 1, 2, 3 zincir, bir defa doladım. Yine böyle göz kararı batıyorum bakın orta kısma. Buraya da bir trabzan, bir zincir çektim. Şöyle yine küçük bir örümcek yaptım. 1, 2, üçüncüye kapatıyorum.
3 zincir çekip bu çimeni yapmaya devam ediyorum. Şimdi hemen üstünden de bir tane çiçek göstermek istiyorum size. Bakın böyle kafesler yapıyoruz. Şimdi hemen üst kısmına da geçelim. Renkli ipimi aldım. Tığıma sabitliyorum. Evet, burada bakın ilk çimenime, bakın burada iki tane çimenle başlamıştım. Çimenime sabitledim. Bir zincir çektim. Bir tane minik örümcek yapıyorum. Olabildiğince minik yapıyorum örümceğimi, bakın küçücük. Tığıma bir defa doladım. Buradaki ilk yuvaya girdim. Kafesimdeki 1, 2, 3 seferde tığımdan çıkardım. Bir defa doladım. Aynı yere 1, 2, üçlü bir trabzan daha yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Bir defa doladım. Orta kısma geçiyorum bakın. Buraya da bir tane trabzan yaptım. Bir defa doladım. Bir trabzan daha yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Bir defa doladım. Aynı yuvanın içine yine yan yana iki tane trabzan yapacağım. Birinciyi yaptım. Bir defa dolayıp 3 seferde tığımdan çıkarıyorum. Yine 6 tane zincir. 2, 3, 4, 5, 6. Bir defa doladım. Aynı yere üçlü trabzanımı yaptım. Yanına bir üçlü trabzan daha yaptım bakın. 6 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir defa doladım. Buraya yine 1, 2, 3 seferde çıktım. 2 tane trabzan yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çevirdim. 7 zincirimi buraya kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir buraya kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir buraya kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir buraya kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Bakın buraya örümceğime değil, örümceğimden önceki kısma kapatıyorum. Bir zincir çekip ön yüzü çeviriyorum.
Sık iğne ile buradaki yuvama giriyorum. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. Bu bir. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. Bu 2. 3, 4, 5, 6. Yan tarafa geçiyorum. 2 zincir çektim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sık iğne ile yan tarafa geçiyorum. 2 zincir çekip kapatmaya devam. Birinciyi yaptım, ikinciyi yaptım. Hızlanacağım biraz. Üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı. Yan tarafa kapattım. Oya çok hızlı ilerliyor. Sadece bu iki zincir çekip kapatmalı bölüm. Böyle bir tık el oyalayıcı diyebilirim. Onun haricinde hem alt kısmı hem üst kısmı çok hızlı ilerleyen bir model bence. Evet, şöyle bir sayayım. 2, 4, 6 tane yapmışım. 5 tane yapmışım. Şöyle 6 oldu. Bir zincir çektim. Minicik bir örümcek yapıyorum. Buradaki çimene sabitliyorum örümceği. Ve bir zincir çekip kesiyorum. Evet, bakın oyamız böyle. Ben şimdi diğer renkleri de yapıp böyle 3 tane çiçek size göstermek istiyorum.
Evet, bakın arkadaşlar, oyanın bitmişi ve ütülenmişi bu şekilde. Bence güzel, değişik bir model. Şu anda beğendiyseniz hepinizden birer beğeni bekliyorum. Ona göre böyle büyük çiçekli modellere de devam edeyim. Değişik, farklı böyle kalıp gibi bir model. Bu ütülenmiş hali. Bence bu oyadaki püf nokta şu ve şuradaki örümceklerin minik tutulması. Benimkiler biraz büyük olmuş. Daha minik olsa daha şık dururdu diye düşünüyorum. Örümceklerinize mümkün oldukça dikkat edin arkadaşlar. Onun haricinde söyleyecek başka bir şey yok. Oyanın ne kadar güzel olduğunu görüyorsunuz zaten. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Abone olup bildirim zilini aktif hale getirmeyi de unutmayın. Beğenilerinize de talibim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.